Ne diyorsun be salak?
<clears throat> Arkadaşlar bugün zıplama oyununa geldik. Zıplama yapacağız. Şöyle zıplayacağız. İçimde kalmasın ama senin yaptığın çok yanlış. Neden benim kalbimi kırıyorsun? Ben sana ne kadar güzel sözler söylemiştim. Gıcık ya, konsantrasyonum bozdu. Ne diyorduk arkadaşlar? Burada Vince yerler var. Oralara falan gideceğiz. Her zıpladığımız zaman da zıplama gücümüz artıyor arkadaşlar. Buradan şu kuleye çıkacağız. Oo, oğlum o nasıl kuleymiş lan? Ben buraya nasıl çıkacağım böyle? Şöyle zıplayaraktan başlayalım bakalım arkadaşlar. İlk kısımlar çok kolay zaten. Buradan zıpladıkça bakalım bir enerjimiz artıyor mu? Yo, zıplama power'ı saniyeye göre artıyor arkadaşlar. Her saniye yükseliyor. Aa, burada bir işçi var. Kardeşim sen yukarı çıkamadın mı? Benimle beraber geçsene. <laughs> Beraber çıkarız yukarı. Oğlum burası da çok yüksekmiş. Nasıl çıkacağız lan buraya? Şöyle zıplayalım arkadaşlar. Şu renkli kısımlara gidelim. Orada bir video açılışı yapayım. Bir de dans edeyim arkadaşlar. Ondan sonra da en tepesine çıkalım. Hatta bu oyunda gizli yerler varmış. Onların da hepsini beraber bulacağız, tamam mı? Şöyle kenarlara falan bakayım. Gizli bir geçit var mı? Yok arkadaşlar. Oğlum aşağısı çok yüksek. Daha yeni yere geldik arkadaşlar. <laughs> En üstte çıktığım zaman ben çok korkarım. Aşağı düşmek istemiyorum. Ne yapıyorlar öyle? Şu sarı kısma da çıkmak istiyorum. Hoppala. Arkadaşlar sarı kısma geldik. Tamam, buradan sonrası abi çıkılmıyor ki ya. <laughs> Birazcık beklememiz lazım. Vallahi şu karşıda bir yer var lan, oraya atlayabilir miyim ki acaba? Neyse arkadaşlar biz bir video açılışı yapalım. Ondan sonra devam edelim. Şöyle döneyim. Ver müziği.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
Kankalar bu videoda çok eğleneceğiz. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ah başım döndü la. Ben de yukarı doğru çıkmaya devam edeyim. Kız tutsana. Yetişemiyorum la. Oğlum ben nasıl atlayacağım buraya? Şuradan atlayayım arkadaşlar. Mavi geçemedim daha. Hadi oğlum. Aha geçtim vallahi geçtim. Ya oğlum sen niye? Aha kız sanmıştım la ben bunu. Sen niye yardım etmiyorsun bana? Anam atladı lan oraya. Hava karardı, ben daha kulenin yarısına gelemedim arkadaşlar. Koyu mavi yere gelmişim. Bayağı da yukarıdayım. <laughs> Burada aşağı düşersem çok korkuyorum. Ana orada ay var. Arkadaşlar. Acaba onun üstüne zıplayabilir miyim ya? Burada biri var arkadaşlar. Şu sarının üstünden herhalde zıplanıyor. Neyse onu da deneriz artık. Ama önce bu kulenin üstüne çıkmam lazım. Çünkü üstünde ne var çok merak ediyorum. Sürprizler varmış. Bakalım neymiş sürprizimiz. Kahverengi renge geldik arkadaşlar lan. En sevmediğim renk ya. Hemen şuraya geçmem lazım arkadaşlar. Allah bir tane daha zıplasam herhalde geliyorum. Haydi oğlum. Oğlum anam anam geldim. Vallahi geldim arkadaşlar. Aa bir yer kaldı. Buraya da geçtiğim zaman en üste geliyorum. Kolaymış ya, ben de zor sanıyordum. 380 zıplama gücüyle geçebileceğiz herhalde. 382. Anam çok kıdım kaldı arkadaşlar. Bir tane daha zıpladığımız zaman en üste geliyoruz. Bakalım ne varmış. Oh geldim. Vallahi geldim. Ana burada bir şeyler var arkadaşlar. Şurada koltuk var. Azıcık dinleneyim ya vallahi koltukta. Tamam dur şuraya oturayım birazcık. Heh, ben de burada dinlenirken arkadaşlar siz de bir tane like atın ya. Şurada yeşil bir çukur var. Oraya gittiğimiz zaman aa başa döndük. Ne oldu lan? Oğlum zıplama gücüm de azaldı. Aa Wins almışım. Arkadaşlar tamam olay buymuş ya. Kız gördün mü? Senin sayende Wins aldım. Sana hırslandım kızım. Bütün oyunu bitireceğim var ya.
Ne diyorsun be salak?
Ya ama bu yaptığın ayıp. Hadi bir kere söylediğim bir şey demedim ama dakika başı salak da denmez ki ya. Ayıp arkadaşlar. Şurada bir Wins'le şuraya girebiliyormuşuz herhalde. Bakayım bir nereden gireceğiz? Burada ne var? Arkadaşlar girdik, şurada bir oyun var. Aa, anam. Aa Obiye geldim. Oha arkadaşlar obiye geldim. Çok iyi. Anam başa döndüm. Ama ben dokunmadım ki onlara ya. Şu kenardan gideyim. Abi hemen dokunuyor ya. Çok zor yapmışlar arkadaşlar burasını. Bir de birinci visten sonra gidelim. Öbürlerini de çok merak ediyorum. Öbürlerinde de büyük ihtimal obi vardır. Hepsini oynayacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar obi ve escape oyunlarını çok seviyorum. Buraya da koymuşlar. Çok mutlu oldum şu anda ya. Şöyle geçelim. Bunlardan nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Allah bunları çözmem lazım benim ya şimdi. Tamam şuradan girelim. Benim 6. isim kuvvetlidir. Şuradan kırmızıdan girelim. Değilmiş 6. isim kuvvetli.
1 year later.
Kankalar bir yıldır uğraşıyorum, sanırım çözdüm. Şuradan yavaşça bir geçelim hemen. Oraya geçtikten sonra ezberledim artık. Hop şuradan da geçelim. 50 kere yandım ya burada. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi buradan pembeden giriyoruz. Buradan turuncudan giriyoruz. Buradan maviden giriyoruz arkadaşlar. Şuradan da maviden giriyoruz. Buradan da yeşilden girdiğimiz zaman <laughs> haha sonra girdik. Bu ne? Ne verdi lan? Oğlum hiçbir şey vermedi ki. Şeker verdi. Ben ne yapayım lan şekeri? Tamam arkadaşlar biz burayı da bitirelim. Her bitirdiğimizde 2 tane win alıyoruz. Diğer obileri de çok merak ediyorum. Onları da oynayalım. Bir de gizli birkaç tane yer varmış. Onları da bulmaya çalışacağız. Şu anda en azından hızlı hızlı zıplıyoruz. Bakayım bir. Aslında bölüm geçtikçe daha hızlı zıplamam lazımdı ya. Hakikaten hızlı mı zıplıyorum lan? Ne oluyor lan? Oğlum direkt abi. <laughs> Arkadaşlar turuncu sarı. Ne yapıyorum lan? Oha. Oğlum daha hızlı zıplamaya başladım herhalde. <laughs> Ha çok iyi arkadaşlar, ta nereye geldim. Şu karşıda bir yer var. Acaba oraya nasıl gidiyor ki? Neyse ben onu da çözerim arkadaşlar. Şuradan şöyle bir zıplamaya çalışayım ben. Birilerinin kafasına basabiliyoruz mu ki? Gel lan oğlum bir zıpla lan. Aha zıpladı valla. Anam. Oha arkadaşlar kafasına çarparak çıktım. Hemen şunun da kafasına çarpayım bir saniye. Şöyle yapayım, taktik buldum herhalde. La o kız çıktı ya oraya. Kardeşim gelsene beraber çıkardık ya. Ana çıkamıyor ki bu. Ben burayı zıplayamıyorum arkadaşlar. En zor yer burayı yapmışlar herhalde. Bayağı yüksek. Ama yine şu çocuğun kafasına değerse arkadaşlar oradan zıplarım diye düşünüyorum. Ah gelmiş vallahi. Allah'ım inşallah kafasına tek getiririm. Neredesin lan? Abi sol tarafa doğru mu? Abi o yine çıktı ya. Aha şurada birisi daha var arkadaşlar. Arkadaş çıkamıyorum çıkamıyorum. Gerçekten çıkamıyorum. La oğlum tam bir altından zıplasana kardeşim. Neredesin lan? Geldim vallahi geldim. Abi bir zıplasa var. Zıplat. Allah. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar yine anam anam oğlum da kafasına çarptım. Yok artık oğlum olayı çözdüm ya. Birisinin kafasına çarptığım zaman çıkıyorum. Gel lan Allah bir <laughs> çıktım. Çok iyi, direkt yeşile gelip. Abi gördünüz arkadaşlar, çok efsane bir taktik buldum şu anda. Yemin ediyorum çok zekiyim ya. IQ'm var ya 2782. Hıh, ben de sana bakmıyorum artık deli kız.
Allah senin belanı versin.
He olur olur, sen istedin diye Allah benim belamı verir. Çok istesin daha. <laughs> Arkadaşlar ben şunu anladım. Kızların bedduasını almayacaksın ya. Vallahi bedduasını aldığın zaman bir şekilde yerine geliyor. Şu anda 4 tane winsim var. 4 tane winsi olduğum için şuraya gidiyorum. Bakalım buradaki obi nasılmış arkadaşlar. Bu nasıl bir yermiş böyle? Aa kolay. Şuradan atlarım ki ben karşıya. Hop. Aa atlayamıyoruz arkadaşlar. Buradan dümdüz mü gitmemiz lazım? Tamam. Düşmeden şöyle gidelim yavaş yavaş. Oo çok güzel. Tamam atladığımız zaman öldüğümüz için şöyle gidelim. Burasını daha kolay yapmışlar. Öbür taraf daha zordu arkadaşlar. Hop şuradan da gelelim. Yalnız buradan aldığım şeylerin ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Şu anda şeker mi veriyor, bir şey veriyor. Alalım bakayım bir. Aldım.
Şeker de vermedi. Hiçbir şey vermedi lan. Boştan yere aldık var ya. Şimdi şuradan taktiğimizi kullanarak bir daha çıkalım arkadaşlar. Ondan önce birilerinin olması lazım ki üstüne basayım. Gel kardeşim, gel kardeşim. Şöyle zıpla lan. Zıplamıyor ki. Arkadaşlar zıplar mısınız? Lütfen. Ama kimse zıplamıyor ya. Yine tek başımıza. Aa şurada birisi var. Hop gel gel gel. Ben seni bir kafana basayım. Hop basamadım. Hop çok güzel. Bir daha zıpla ablacığım. Bir daha zıpla. Hadi daha hızlı zıplarsın sen. Aferin bacaksın. Aa, başardı başardı. Hoppa. Aha, böyle böyle zıplarım ben yukarı kadar. Ah ayağım çarptı. Anam lan. Ah. Ne oldu la? Oğlum <laughs> çivi gibi yapıştım la yere. Sonuçta zıplama gücüm azalmadığı için daha hızlı çıkabilirim arkadaşlar. Hiç pes etmek yok. Hemen bunu da çıkıyoruz. Ondan sonra vislerimizi alıp diğer obileri de oynuyoruz. Ha gayret şurayı da açarsak arkadaşlar kahverengi de kaldık yine ya. Şurayı da açtıktan sonra siyah geliyor. Hemen Allah şunun üstüne bassaydım iyi olurdu. Hop şuradan da zıpladık. Anam anam geçtim. Geçtim vallahi geçtim arkadaşlar. Hop oğlum lan hiç zıplamadan atlıyorduk vallahi. Haydi oğlum şuraya da geçelim. Visimizi alacağım. Anam dokundum. Vallahi dokundum ucuna. Hop şimdi çıkarım işte. Hoppala çıktık arkadaşlar. Oğlum yoruldum ya, yemin ediyorum yoruldum. Şunun üstüne nasıl çıkacağız ki acaba? Orada çözmem lazım arkadaşlar. Şurada da bir yer var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oraya buradan zıplasak gitmeyiz arkadaşlar. Buraya da gitmenin yolunu bulmam lazım ya. Daha çok işimiz var. Çok. 5 tane wins aldık. Çok güzel arkadaşlar. Şuradan 5 wins'te 3. yere girebiliyoruz. Evet 3. obiyi yapalım bakalım nasıl bir yer yapmışlar. Geldim geldim, bana obi deyin. Ondan sonra kenara çekip izleyin. Burası da kolay benziyor. Direkt yürüyeceğiz arkadaşlar. Abi çok dokunduğum zaman hemen geç. Oğlum ne oluyor lan? Lan dokunur dokunmaz geçilmez ki acaba? Şöyle bir geçer misiniz? Hop şöyle bekleyeyim arkadaşlar. Kenardan geçtim. Çok güzel. Şuradan daha hızlı bir şekilde geçebilir miyim bakayım bir. Aa buradan da geçtim. Tamam. Ana lan çok hızlı davrandım ya. Oğlum çekil çekil yeşil. Ben burayı bitiremezsem kafayı yerim. Hop bunu nasıl geçeceğiz acaba? O oğlum çok hızlı geliyor ama.
One year later.
Kafayı yiyeceğim. Bir yıldır uğraşıyorum. Geçemedim daha ya. Normalde ben obileri geçmem <laughs> lazımdı. Sinir oldum arkadaşlar. Değdik ya. Bak değdikçe başa geliyor ya. Yeter ya. Bu neymiş böyle? Bak ya daha durmadan abicim daha gitmeden değiyorsun ama nasıl bir şeysin sen? Şuraya da geçeyim arkadaşlar. Sinir oldum ya. Yok arkadaşlar ben burayı yapmayacağım ya. Gıcık şey. Oynamıyorum işte. Küstüm. Arkadaşlar çıktım vallahi ya. Gıcık oldum. Sabahtan beri oynuyorum. Bir türlü geçemedim. Saçma sapan daha dokunmadan dokundu diyorlar. Abi burası da çok yüksek ya. Buraya kaç zıplamayla çıkarız? Şöyle bir deneyeyim arkadaşlar. Abi <laughs> ben daha neredeyim ya? Ben buradan var ya. Oo bir saat uğraşmam lazım ki ben burayı zıplayayım. Gerçekten çok yüksekmiş ama ben burayı bir şekilde zıplamam lazım. Çünkü size söz verdim arkadaşlar. Buradaki her şeyi yapacağız. Neden? Çünkü size söz verdim arkadaşlar. Gizli kapılarda bulacağız. Buradan da zıplayacağız. Üstte ne varmış hepsini göreceğiz arkadaşlar. Onun için oyuna devam edelim. <laughs> Küçük şuraları da araştıralım ya. Şuraya çıkmıştık arkadaşlar. Şurada bir şeyler var herhalde. Buradan aşağıya atladığımız zaman ne oluyor? Bakayım bir yer var mı? Ah aşağıda bir yer buldum. Vallahi aşağıda bir yer buldum. Hop şuraya atlayalım. Burada bir şey var. Don't enter diyor. Ya şimdi sen bana girme dersen ben buraya girerim ya. Aha bir yere girdim arkadaşlar. Nereye girdik lan? Allah burada birisi var. Arkadaşlar ilk gizli kapıyı buldum sanırım. Karanlık dünya. Allah.
Lan karanlık dünyaya geldim. Abi şu öbür taraftaki yer vardı ya, gördüğümüz gelemediğimiz yer. Orası burasıymış demek ki. <laughs> Benden başka da kimse yok. Kimse bulamadı mı lan burayı? O zaman hızlı bir şekilde zıplayıp buradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan da uzaya gideceğim var ya. Tek hedefim uzaya çıkmak. Ha gayret, çok az kaldı. Bir daha zıplarsam geleceğim gibi. Öbür tarafa da geldim arkadaşlar. Son bir yer kaldı. Bakalım oraya zıplayabileceğiz mi hemen ilkinde. Anam zıpladım. Vallahi zıpladım. Abi burası ters dünyaya bak, her şey alt üst olmuş. <laughs> Arkadaşlar şuraya oturayım. Anam oturdum. <laughs> Arkadaşlar beynim döndü. Ne oldu oğlum, ben nasıl oturdum lan buraya? <laughs> Hop burada da zıplayayım arkadaşlar. Şuradan hemen turuncu yere gittiğimiz zaman buradan da winsimizi alıyoruz mu bakalım bir. Burada da 2 wins verdi lan. 3-4 tane wins verseydim bari. Hemen geldiğimiz yerden geri gidelim arkadaşlar. Şuradan bakalım tekrar gidebiliyoruz mu? Run run diyor. Tamam gidebiliyoruz sanırım. Şuradan bastığımız zaman yeni dünya diyor. Tamam, normal dünyaya geldik arkadaşlar. Şimdi sıradaki hedefimiz şu yüksek yere çıkmak. Vallahi onun için var ya bayağı uğraşacağım herhalde de. Bir yıl sonra görüşürüz artık. Ben şöyle şuraya doğru gideyim arkadaşlar. Çünkü o kadar bekleyemem. Hokus pokus yapacağım. Hemen şöyle arkaya geçelim arkadaşlar. Kimse görmesin. Şimdi atlama gücümüzü hemen 1000 yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Ben buraya şimdi hackleyeceğim. Hemen şuraya bir 50'ye işlem yapıp dönelim. <laughs> Oğlum zıplama gücüm 1000 oldu. Arkadaşlar sonunda başardım. La, sen niye üzülüyorsun oğlum? La senlik bir şey yok ki ya. Adam hokus pokusu görünce canı sıkıldı. Ve artık zıplayabiliriz arkadaşlar. Bakalım atlayabileceğim mi? Hoppa! Allah! Oğlum çok hızlı gidiyorum. Ne oluyor lan? Abi! Anam kafam. Kafamı çarptım ya. <laughs> Kafam çok acıdı. Bir daha zıplayalım. Hop! Geliyorum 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 arkadaşlar. İnşallah camı kırıp çıkmam yukarı. Allah! Ben biliyordum oğlum. Camı kırdım dışarı çıktım. Lan oğlum nereye gittim ya? <laughs> Küçücük kaldı. Oğlum herhalde var ya oyunun en yüksek zıplayışını ben yaptım arkadaşlar. Ama yukarıda kalmak istemiyorum. Yukarı... Ben biliyorum ya, camı kırdım ya. Aşağı inip tekrar zıplamam lazım arkadaşlar. Buradan giremediğimize göre tekrar aşağı inip ondan sonra zıplıyoruz. Vallahi var ya buraya kadar iyi geldik bence. Hop <laughs> oğlum çok yüksekmiş burası. Aa, indim. Anam inemedim. Geri çektim lan oyunda. Abi bir daha iniyorum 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 iniyorum. İndim. Bu sefer indim arkadaşlar. Bu sefer yukarıda kalmam lazım. Geliyorum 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 geliyorum. Camdan zıplamamam lazım. Hop çaktım. Çok güzel arkadaşlar. Aa durdum. Burada ne varmış? Arkadaşlar ben ödül var. Bu ne la? Arkadaşlar başarı kazandım da ne anlamı kaldı ki ya? En azından wins vermiş. Olsun, biz sonuçta başarımızı yaptık arkadaşlar. Verdiğimiz sözleri yerine getirdik. Bak bu kız hala burada duruyor. Gel kız, videoyu bitirelim. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.